Evet, hükümet, evet Sayın Bakan geldi. Evet, gruplar adına Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Sayın İsmail Çevik. Buyurun Sayın Çevik. Sayın Bakan.
Sayın Başkan, Yüce Meclis'in değerli üyeleri, 1136 sayılı Avukatlık Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun tasarısı hakkında söz almış bulunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, bağımsız yargı ancak bağımsız savunma ile mümkündür. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde bulunan avukatlık yasasında değişiklik yapan tasarı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'nda 4 aydan fazla süren görüşmeler sonunda genel kurula sevk edilmiştir. 101 maddede değişiklik öngören tasarı sadece avukatlık mesleği adına olmayıp hukuk alanında çağdaş dünyayı yakalamada bir gösterge olacaktır. Adalet Komisyonu'ndaki çalışmalarda parlamentoda bulunan, grubu bulunan tüm siyasi partilerin temsilcisi olan üye arkadaşlarımızın büyük katkıları olmuştur. Savunmanın işlevinin belirginleştirilmesi, ortak avukatlık bürolarının açılması, çalışma alanlarının genişletilmesi, mesleğe girişte sınav sisteminin getirilmesi, meslek ahlakının güçlendirilmesi, adli yardımın kurumsallaşması, avukatlık yasası değişiklik tasarısı ile getirilen önemli düzenlemelerdir. Tasarı ile bağımsız yargının savunma kanadı avukatlık mesleği, bakanlık vesayetinden kurtarılarak yasal düzenlemelerle gerçek bağımsızlığa sahip kılınmış, mali ve mesleki yönden güçlü, güvenceli bir statüye kavuşturulması öngörülmüştür. Demokratik bir toplumda adli yargılama süreci eşitler arasındaki medeni bir tartışmayı gerektirdiğinden iddia, savunma ve karar üçgeninde savunmanın demokratik hukuk düzeni için vazgeçilmez olduğunu ve bu ölçüde de önemli olduğunu belirtmek isterim. Adaletin hızlı, etkin ve adil bir şekilde gerçekleşmesi için bu unsurlar arasında ideal düzeyde dayanışma olmalıdır. Avukatlar hukuk diyalektiğinin önemli ve zorunlu unsurlarıdırlar.
Değerli milletvekilleri, tasarının 3. maddesiyle avukatlık sınavı getirilmektedir. Mesleğe kabul için sınav zorunluluğunun getirilmesi avukatlığın bilgi düzeyi yüksek kişilerce icra edilmesini temin edecektir. Ayrıca artan hukuk fakültesi sayısı ve bunun neticesinde avukat sayısının denetimsiz olarak artmasının önüne geçilecek, belirli bir kalite elde edilebilecektir. Bununla birlikte bir gerçek daha vardır ki, o da dava konusu olayların aynı oranda artmadığıdır. Durum böyle olunca da avukatlar arasında rekabet aşırı oranda artmakta, bir kısım meslektaşlarımız hiçbir avans ve masraf dahi almaksızın dava kabul etmekte veya düşük ücretlerle işi kabul edebilmektedirler. Bu sert rekabet şartlarına ayak uyduramayan birçok avukat işsizlik sorunu yaşamakta ve gelir sıkıntısı içerisinde bulunmaktadırlar. Getirilmek istenen sınav bu adaletsizlikleri düzeltecek mahiyette olup, bu vesileyle avukatların sık sık yakındığı bir adaletsizlik giderilmiş olacaktır. Objektifliği sağlamak amacıyla sınavların öğrenci seçme ve yerleştirme merkezi tarafından yapılması esası getirilmiş olup, bu konu her kesimden olumlu tepki almıştır. Hukuk fakültelerinin sayılarının çoğalması ve avukatlık mesleğine olan zaruri talebin artması birçok ülkede var olan sınav sistemini zorunlu kılmıştır. Tasarının 5. maddesiyle daha önce var olan düzenlemeye açıklık getirilmekte ve avukatlığa engel suçlar sayılmaktadır. İkinci fıkrada bu nedenlerle verilen cezaların ertelenmiş olması veya affa uğramış olmaları dahi avukatlığa engel kabul edilmektedir ki bu düzenleme hukuka aykırıdır. Erteleme süresi iyi hal ile geçirilirse veya af halinde mahkumiyet tüm neticeleriyle ortadan kalkacağından buna göre bir düzenleme yapılması hukuka ve hakkaniyete uygun düşecektir. Bilindiği üzere hukuk fakültesini bitiren ve avukatlık stajına başlayan bir kimsenin staj süresince avukatlıkla bağdaşmayan bir işte çalışması yasaklanmış olup, staja başlayan bir kimsenin çalıştığı işten ayrılması bir zorunluluktur. Bu durumda stajyer avukatın geçim sıkıntısına düşmesi sonucu ortaya çıkmaktadır ki bu uygulama eskiden beri tenkit edilen bir husustur. İşte uygulamadan doğan bu sorunu gidermek amacıyla tasarı ile staj süresince stajyerlere barolarca kredi verilmesi imkanı getirilmiştir. Barolara bu krediyi sağlayabilmeleri için ek gelir temin edilmesi amacıyla yeni düzenlemeler yapılmıştır. Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, tasarının 35 Taksim A maddesi ile avukatlara aldıkları işlerde dava açılmadan veya dava açılmışsa duruşmaya başlanmadan önce uzlaşma sağlanması hususunda karşı tarafı davet etme yetkisi verilmektedir. Bu hükümle tarafların mahkemeye başvurmadan uzlaşmalarına imkan verilmektedir. Uzlaşma sonucu taraflar ve avukatlarınca imzalanacak olan tutanağın ilam niteliğinde olması esası getirilmiş olup, Bu düzenleme ile çağdaş ülkelerde var olan bir düzenleme hukukumuza kazandırılmaktadır. Bu düzenleme ile mahkemelerin iş yükünün hafifletilmesi, zaman ve paradan tasarruf edilmesi amaçlanmıştır. Tasarının 86 ve 87. maddelerinde adli yardım konusu düzenlenmiştir. Hukuk devletinde herkesin hak arama özgürlüğünden ve savunma hakkından eşit olarak yararlanması temel ilkelerdendir. Bu bakımdan ekonomik ve parasal nedenlerle bu haklardan yararlanamamak hukuka aykırıdır. Tasarı ile hak aramada eşitlik sağlanabilmesi öngörülmüştür. Tasarı ile düzenlenen Adli Yardım Bürosu'nun işlevini tam olarak yerine getirebilmesinin sağlanması amacıyla maddi kaynak temin edilmiştir. Bu şekilde adli yardım hizmetlerinin sağlıklı bir biçimde yürütülmesi amaçlanmıştır. Böylece Ceza Muhakemeleri Usulü Kanunu'ndaki zorunlu müdafiliğe paralel bir düzenleme getirilmiştir. Tasarıda avukatlık kanunun uygulanmasından doğan bazı aksaklık ve boşlukların giderilmesi için gerekli birçok düzenleme yapılmıştır. Tasarı ile şirketleşmeye ilişkin hükümler öngörülmüştür. Zamanımızda ülkelerin teknolojik ve ekonomik büyüklükleri önemli ölçüde artmış olup, ülkeler arasındaki para, emek, sermaye, insan hareketleri yoğun bir şekilde hızlanmıştır. Özellikle sermaye için sınırlar adeta ortadan kalkmıştır. Bütün bunların sonucunda ülkeler arasındaki her türlü ilişkiler artmış, sosyal ve ekonomik işbirliği faaliyetleri yoğunlaşmıştır. Bu yoğunlaşmalar sonucunda büyük şirketler ortaya çıkmış, ülke nüfuslarında artış, sosyoekonomik gelişmeler ve değişmeler sonunda hukuki yardım talebi önemli bir unsur haline gelmiştir. Artan taleplere cevap verilebilmesi bugün yürürlükteki avukatlık kanunu ile mümkün olamamıştır. Sistemin oturması ve işleyişi için avukatların bir şirkette birleşmek suretiyle mesleklerini icra etmeleri gereği ortaya çıkmıştır. İşte bu ihtiyacın giderilmesi için avukatlara bir avukatlık şirketine birleşerek mesleklerini icra edebilmeleri imkanı getirilmiştir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tasarıda avukatlık mesleğinin özellikleri dikkate alınarak ancak avukatlık kanununda sayılan işleri yapabilmeleri ve sadece avukatların kurabileceği kendine özgü bir avukatlık şirketi modeli öngörülmüştür. Avukatlık şirketiyle ilgili olarak ortaklığın bulunduğu yer barosuna kayıtlı olan avukatlarca kurulabilmesi ve ortak olunması, belirli bir nakdin, para niteliğinde olmayan şeylerin ad ve şöhret ile şahsi emeğin sermaye olarak konulabilmesi, ortaklığın tüzel kişiliğe sahip bulunması, ortaklığın teşkilatı, temsili oy hakkı, payın devri, ortaklık hak ve sıfatının yitirilmesi, kar payı hakkı, ortakların sorumlulukları, ortaklığın infisahı gibi düzenlemeler getirilmiştir. Avukatlık şirketinin tüzel kişilik kazanabilmesi için sözleşmenin ortaklarının bağlı olduğu baro yönetim kurulunca onaylanması ve barolarca tutulan avukatlık şirketi kütüğüne tescil edilmesi esası benimsenmiştir.
Avukatlık şirketinin yurt dışı hariç merkezinin bulunduğu yer dışında büro açamaması öngörülmüş olup bu hükümle haksız rekabet ortamı oluşması engellenmiştir. Bugün ülkemizde çok uluslu şirketlerin avukatlık büroları faaliyet gösterebilmekte olup bu ülkemiz avukatlar arasında sıkıntıya yol açmıştır. Düzenlemeyle aynı haklar ülkemiz avukatlarına da tanınmaktadır. Şirket ortakları avukatlar kendi adına vekaletname alamayacak ancak avukatlık şirketi adına alabileceklerdir. Tebligatlar şirkete yapılacak, ortaklardan birine yapılan tebligat şirkete yapılmış sayılacaktır. Avukatların avukatlık şirketi adı altında çok farklı hükümler içeren ortaklık şekilleri teşkil etmeleri uygulamada sıkıntılara neden olabileceği düşünüldüğünden tasarıda avukatlık şirket sözleşmesinin ancak avukatlık şirketi tip ana sözleşmesi çerçevesinde düzenlenmesi öngörülmüştür. Avukatlık şirketi tip ana sözleşmesinin düzenleme yetkisi Türkiye Barolar Birliği'ne verilmektedir. Tasarıyla tip ana sözleşmesine aykırı olarak düzenlenen avukatlık şirketi sözleşmesinin tescilinin yapılmayacağı öngörülmüştür. Avukatlık şirketi avukatlar için öngörülmüş olup amaç avukatlık mesleğinin iyi bir şekilde yürütülmesinin sağlanmasıdır. Amaç bu olduğuna göre avukatlık şirketi ortağının pay devrine yasak koyabilmeleri imkanı öngörülmüş olup ortaklık payının avukat olmayan üçüncü kişilere intikali yasaklanmıştır. Avukatlık şirketinin kurulmasına ilişkin düzenleme ile avukatlık bürolarının kurumsallaşmasının yolu açılmakta, avukatların sağlık gibi özel nedenlerle geçici iş göremezlik durumlarında hem kendilerinin hem de müvekkillerinin zarara uğramaları önlenmektedir. Avukatların mesleklerinin bir avukatlık şirketi bünyesinde icra etmeleri sonucu mali endişeler yüzünden avukatlık mesleğini tercih edemeyen hukukçuların önü açılacak, düzenli ve disiplinli bir çalışma ortamı oluşturulacak, şirket ortakları arasında ihtisaslaşma sağlanacak, hakkın teslimi ve davaların sonuçlandırılması süreleri kısalacaktır. Tasarının kanunlaşması halinde avukatlık mesleğini icra etmekte bulunan veya bu sahada çalışmayı düşünen hukukçularımızın uzun zamandan beri olan beklentileri de karşılanmış olacaktır. Tasarının 36. maddesiyle avukatlar ve avukatlık ortaklığının başka bir avukatı veya avukatlık ortağını tevkil ederken noterden vekaletname verme yerine veya bu vekaletname yerine geçecek yetki belgesi verebilmesi imkanı getirilmiştir. Bu düzenleme ile zaman ve paradan tasarruf edildiği gibi mesleğe saygınlık da kazandırılmıştır. Tasarının bütün bu olumlu yanları yanında düzeltilmesi gerektiğine inandığım bazı noktalara temas etmek istiyorum.
Avukatlık mesleğinin günümüz koşullarına göre en iyi şekilde yapılabilmesi için tasarıyla avukatlara görevlerini yerine getirmelerinde yardımcı olacak kuruluşlara açıklık getirilerek bu kuruluşlardan bilgi ve belge toplama yetkisi verilmektedir. Bu konu yıllardan beri avukatlar arasında devamlı dile getirilen bir sorunun giderilmesini sağlayacaktır. Tasarının ikinci maddesinin üçüncü fıkrasındaki bu düzenleme yerinde olmakla birlikte bu fıkraya özel ve kamuya ait haberleşme şirketlerinin kayıtlarının da eklenmesi adres tespitlerinde büyük kolaylık sağlayacaktır. Kanun tasarısının 16. maddesinin 4. fıkrasının kaldırılması ve 5. fıkrasından geri ödeme ile gelen paralar ile kredi ödemelerinden sonra arta kalan miktarın barolar ve Türkiye Barolar Birliği arasında dağıtım ve sarf esasları ve diğer hususlar ibaresinin çıkarılması hukuka ve hakkaniyete uygun olacaktır. Çünkü değişikliğin önemli bir yanı da kredi harcamalarından artan bölümün barolar ile Türkiye Barolar Birliği'nin genel giderlerine harcanabileceğidir. Avukatlar muntazam aidat ödeyen meslek grubu içindedir. Ödemediklerinde de önemli yaptırımlarla karşılaşmaktadırlar. Aidatlar da memur maaş katsayısına endekslidir. Avukattan gizli vergi veya aidat şeklinde alınacak pul bedellerinin kullanılmasının yönetiminin de Barolar Birliği'ne bırakılması, kanun değişikliğinin rengini veren Barolar Birliği hakimiyeti ve keyfiliğinin bir göstergesi mahiyetinde algılanmaktadır. Kaldı ki barolar ve Barolar Birliği'nin kanunla düzenlenmiş gelirleri mevcuttur. Kanun tasarısının 17. maddesiyle Avukatlık Kanunu'nun mülga 28. maddesinin sonuna sınav yazılı usule tabidir ibaresinin eklenmesi bir boşluğu dolduracağı gibi zihinlerde oluşabilecek soruların da cevabını bulması sağlanacaktır. Sınavın yapılış şeklinin Barolar Birliği'nce belirlenecek olması ÖSYM sınavı dışında sözlü sınav olarak da değerlendirilebilir. Bu konu subjektif uygulamalara açık olup sözlü sınavın kabulü mümkün değildir. Sınavın yazılı yapılacak olması mesleğe girmeye aday avukatların kamuoyu nezdinde herhangi bir kayırma veya hukuk dışı yollarla sınav sonucunun etkilenemeyeceği kanaatinin de yerleştirilmesi bakımından zaruridir. Bilindiği üzere stajyer avukatın avukatlıkla birleşmeyen bir işte çalışması yasaklanmıştır. Ancak uygulamada geçimini temin etmek zorunda olan bir stajyer avukat gizli de olsa çalışmakta, yakalanmazsa stajını bitirmekte, yakalandığı takdirde ise stajı yanmaktadır.
Konuyu uzun yıllar avukat olarak görev yaptığım için yakından biliyorum. İşte bu durumda olanlar için tasarıya bir ek madde eklenerek 1136 sayılı kanunun 11. maddesi hükmü uyarınca avukatlık stajıyla bağdaşmayan bir işte çalışması nedeniyle stajları sayılmayan ve adları staj listesinden silinenlere yeni bir hak tanınması hakkaniyete uygun olacaktır. Kaldı ki bu konuda önemli bir eksiklik görüldüğü için gündemimizde bulunan bu tasarıda stajyer avukatlara staj süresince kredi verilmesi öngörülmektedir. Söz konusu tasarıyı eksiklerine rağmen destekliyor ve ülkemize, milletimize, avukatlarımıza hayırlı olması dileğiyle yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Çevik.